Ya bu da geçti.
Yılmak yok bebek. Aa bu durdu durdu durdu. Ama bu kamyon Asalet.
Boş ver ya. Kamyon mamyon. Alt tarafı biraz arabesk dinleriz.
Ha, hadi.
Bu nasıl kamyoncu böyle?
Ne bileyim ben ya. Hay Allah razı olsun abi. <clears throat> Aracını aldın, bizi de yolda bırakmadın. <laughs>
Estağfurullah efendim. Benim adım gaz kesmez, fren tutmaz Orhan. Otostopçuları çok severim ben. Yeni insanlar, yeni karakterler tanımak ne kadar güzel değil mi? İnanır mısınız efendim? Öyle garip insanlarla karşılaşıyoruz ki.
İ- İnanırım, inanırım.
Yolculuk nereye usta?
Kesin Nirvana'ya.
Vay ablacığım be! Nirvana'ya çoktan ulaştım ben. İç huzuruma çoktan kavuştum. Artık dingin bir hayatım var. Öfkeden, sinirden arındım. Lan! Sığır! Yavaş gitsene lan! Hey! Sinirlendirme beni! Yavaş! Bekle lan viyadükte! Ulan o levyeyi var ya o levyeyi geçireceğim şimdi senin kafana! Hayvan eti yemiş! Oh. Ne diyorduk efendim?
Ee, şeyden yani e, duru sudan, e, kuyu suyundan falan bahsettik.
Evet ya! Kuyu sularını da bozdular. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya. Ne diyorduk efendim? Hah! Yeni insanlar, yeni karakterler tanımak ne kadar güzel değil mi? İnanır mısınız efendim? Öyle tipi tip insanlarla karşılaşıyoruz ki. Mesela siz. Şu tiplere bak hele. Nedir sizin olayınız?
Biz e, hayatı yeniden keşfetmeye çıkmış iki genç macera perestiz efendim.
Genç mi? <laughs> Ya şu tiplere bak hele ya. Ya yaşınızdan başınızdan utanmıyorsanız torunlarınızdan utanın. Nereniz genç sizin ya? <laughs>
Ayıp oluyor ama. Az önce su diyordun, şimdi çamur atıyorsun. Kamyoncu.
Ne demiş ünlü filozof Nietzsche? Uçurumları sevenin kanatları olmalı.
Ee?
Ya yürüyün gidin evinize. Kalp krizi malp krizi geçireceksiniz, sonra benim başıma bela olacaksınız. Hele şu tiplere bak ya. Nereniz genç sizin be? He? Çifte kavrulmuş kumrular sizi. <laughs>
Asıl sen kendi tipine bak kamyoncu. Sen ne biçim kamyoncusun lan? Bu ne biçim kamyon? Tütsü koklamaktan bıyıkları sararmış be. Bu tütsüler neyin nesi lan? Şuna bak. İki kitap okuyup kendini filozof mu sanıyorsun? Ayı!
Aa, aa, niye atar yapıp duruyorsun piknik tüpü? Ee, e, şaka yaptı kamyoncu kardeş.
Önemli değil hanım abla. Bey amca doğru söylüyor. Gerçekleri yüzüme vurdu. Hiç alınmadım. Aksine daha çok hoşuma gitti. Artık şu dakikadan sonra sizlere daha farklı bakıyorum.
Aferin yani genco. Yok kardeşim, hiç kimse durmuyor.
Kaldık yolun ortasında Asalet.
Niye ben yolun ortasında otostop yapıyorum abicim?
Keşke biraz daha genç ve güzel olsaydın kız.
Ne dedin, ne dedin, ne dedin sen?
Yolun ortasında kaldık dedim. Gidip kamp yapacak bir yer bulalım. Tansiyonum düşüyor.
Nereye kamp kuracağız?
E ormana tabii.
Hah, ormana mı?
Ormana tabii. Ne yani yolun ortasında kamp kuralım da geçen kamyonlar bizi cık diye tavşan gibi ezsin mi?
Sayende cırt tavşana döndük zaten. İnşallah ormanda senden daha gevşek yoktur. Lan iki dakika çeneni tutsaydın ne güzel şimdi kamyonda olacaktık. Hadi kalk.
Ne? Kalkayım. Ay. Ay. Aa. Hadi. Hadi. Oh, çantam ağırlaştı. Ne o? Hadi. Ne gel bak şurayı şuraya. Hadi. İyi geceler Asalet.
Sana da.
Oh.
Bu ne?
Kurtlar.
Nasıl kurtlar? Böyle küçük kurtlar, böyle kurtlar.
Ya böyle bildiğimiz hani şu yabani yırtıcı hayvanlar var ya, belgeselde seyretmiyor musun? Hani böyle uuu onlar.
Gelirler mi buraya?
Karınları toksa gelmezler.
Adama bak ya. Rahatlığa bak. Amcasının oğluymuş gibi konuşuyor.
Ya yiyecek bir şey var mı Asalet? Ben acıktım.
Yok tabii. Hepsini yedin.
Ben mi yedim?
Evet. Ey Allah. Ey Allah. Ben manyak mıyım? Niye bu adamla buralarda dolaşıyorum? Ah, kurda kuşa yem olacağım.
Neyse Asalet. Şu günü bir atlatalım. Yarın yolumuza devam ederiz. Korkma canım, korkacak bir şey yok. Relax. Hmm.
Ay ben yardım çağıracağım. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum Allah'ım. Çekmiyor.
E çekmezse bir daha başındayız canım. Allah Allah, burada çeker mi? O börtü böcek neyse de şu kurt sürüsü olmasaydı çok iyi olacaktı. Ama sen iyi akıl ettin. O kurtların liderine şöyle bir diklenince hepsi de kaçmak zorunda kaldı. Yoksa bizi çiğ çiğ yiyeceklerdi Asalet. <laughs> Dedi Asalet. Asalet, ne oldu?
Ben devam etmeyeceğim.
Biraz daha gayret et, az bir şey kaldı.
Yok. Ne azı be. Yeter artık. Evime gitmek istiyorum. Hatta aslanı bile özledim.
Sana bir şey itiraf edeyim mi Asalet? Ben de aslında evimi özledim ha. Ya gene bir şey itiraf edeceğim. Biz aslında genç falan değiliz. Gençlik çok geride kaldı Asalet. Ya.
Yürü.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.